Herkese merhabalar. Herba Kitchen mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz çilekli sütlü bir tatlı. Malzemelerimizi önce sıralayalım. 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı beyaz un, 1 çay bardağı bal, şeker yerine bal kullanıyoruz. 1,5 su bardağı süt ve 1 su bardağı kadar da çilek rondodan geçirmiş püre halinde. Tarifimize geçelim. Unumuzu yağla güzelce kavuruyoruz. Şöyle güzel köpürdü. Tam kıvamına geldi. Şimdi sütümüzü ilave etmeye başlıyoruz. Şimdi hazırladığımız bir bardak çilek püresini de ekliyoruz. Şimdi sıra geldi tatlandırmasını yapmamız. Bunun için de bal kullanacağız. Bir çay bardağı bal. Şimdi biraz da fokurduyor. Güzel çilekli pudingimiz hazırlanıyor. Birkaç saat buzdolabında bekletirseniz serin serin daha da keyifli yersiniz. Çilekli doğal tatlandırıcılı sütlü tatlımız hazır. Çok hafif, çok leziz. İstediğiniz zaman hem misafirlerinize ikram edebileceğiniz gibi hem de kendiniz afiyetle, keyifle yiyebileceğiniz gibi kolay bir tatlı oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.